Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Moda İkonu programına hoş geldiniz. Şu an biz gördüğünüz gibi burada çırılçıplak gibi ne saçımız var ne kıyafetimiz var. Önce perukları seçelim Umay'cığım. Şimdi podyuma çıkacağız.
Tamam. An, anne, an bu olur, bu olur. Ya da şu pembe olsun, pembiş.
Ben bir yere basmadım ki, bunları niye aldık? Elim mi değdi?
Evet.
Hayır, şunu alacağım ben. Oo, bir sürü oldu. Bunları nasıl iptal edeceğiz Umay'cığım?
İptal edemiyoruz.
İptal edemiyor muyuz?
Hı hı. Şuna bir tane. Yok.
Şuradan iptal ediyoruz.
Yok, çantalar, kıyafetler.
Olmuyor ya. Ay bir sürü olduk. Neyse, çılgın yüz diyor. Yüzümüzü de değiştirmemiz gerekiyor.
Çılgın olalım biz.
Önce yüz ya da önce kıyafetimizi alalım.
Ay, çıl çılgın kıyafet olsun. Çılgın olak biz.
Tamam. Zaten saçlarımız çılgın oldu Umay'cığım.
Hı.
Şuradan kıyafet ne seçelim?
Hayır, önce kıyafeti o, onu seçelim.
Şu mu?
Hayır, evet o.
Joker kıyafeti.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Çok acayip oldu. Bir de kendimize yüz bulalım.
Yüz de komik olsun.
Tamam. Şuradan bir çıkalım. Yüzler ne tarafta?
Yüzdeyi ben göstereyim. Orada değil.
Burada mı?
Şurada bir yerdeydi. Yürü sen.
Şuraya bakalım.
Hayır, orada değil. Burada değil. Şurada.
Ha, şu mu?
Galiba.
Tamam, bakalım yüzlere.
Yok, burada değil.
Burada hayvanlar var. Hayvan maskeleri var.
Allah.
Dur ben gideyim, ben gideyim. Bakalım yüzlerimiz nerede? Ah, burası paralıymış arkadaşlar.
Aa.
Karşıya gidelim bakalım karşıda ne varmış. Şu maskelerden denesek.
Buraya baktık. Ayıcıklı ol. Ayıcık ol. Hani ayıcık.
Şu mu? Oldu mu? Olmadı. Alamıyoruz herhalde. Ördeğe bakalım. Bakayım bir. Bunu da alamadık.
Neyse, devam etsem.
Daha artık kıyafet alamıyoruz. Çok fazla giyindik. Baksana saçımız bir sürü falan oldu kıyafetimiz.
Tamam.
Ay çok acayip oldu.
Bek.
Ama hala yüz göremiyorum. Şurada bence yüzler. Aha burada yüzler Umay.
Evet.
Şöyle evet bakacağım.
Çılgın bir yüz olsun. Çılgın.
Şuradaki yüzlere.
Paylanço yüzü olsun.
Aynen şöyle bir bakalım. Daha böyle Joker yüzüne falan benzer. Şuraya bakalım.
Şu olsun şu.
Ama o çılgın değil ki. Olmadı o bence.
Dur, o zaman şu olsun. Git git. Git git git.
Hangisi?
Gözlerimiz beyaz.
<laughs> Beyaz göz. Korkunç olduk Umay'cığım.
Anne korkunç olsun.
Hı, ama korkunç olduk sanki.
Anne o, o da korkunç, hadi hadi.
Bu ev tipimize baksana.
Olsun.
Zaten elli, elli saniyemiz kaldı.
elli, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk yedi, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
kırk dokuz. <laughs> Bakalım şuradan. Aa, palyaço gibi şu.
Palyaço.
Aha.
Aha, aha.
Tamam mı? Joker gibi. Bu olsun. Başka da herhalde yok.
Yok.
Bekleyeceğiz.
Palyaço. Anne bir tane şuradan almayı denesene.
Ney?
Belki.
O yok. Alamıyoruz artık. Bak diyor ki beş taneden fazla alamıyorsun.
Ha.
Biz de kıyafetlerimizi çok doldurduk. Hep saçla doldurduk aslında. Elimdeydi benim arkadaşlar yanlışlıkla. Ondan dolayı çanta falan da alamıyoruz. Tipimiz böyle. Aa, yüzümüz yine değişmiş. Bak benim, benim bu tuşumuz değişik herhalde Umay'cığım.
Anne altı, beş, dört, üç, iki, bir.
beş, dört, üç, iki, bir.
Eller kaldırsın.
Tamam, bitti. <laughs> Bitti. Bakalım kaç puan gelecek bize.
İnşallah kötü gelmez.
Paris'teymişiz.
Paris.
Evet. Fransa'ya gelmişiz. Bakalım.
Fransızca.
Moda ünlüleri gösterisine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oy verecekler şimdi bunlar.
Hmm.
Bakalım biz kaçıncı olacağız? Bize oy verecekler mi? İlk üçe girebilir miyiz bilmiyorum. Bu ne ya? Tipe bak. Bu kıyafeti değerlendir.
Ben.
Bir veriyorum. Hep bak bak yok.
Yok yok, iki ver, iki.
Hepsine bir verelim.
İki ver.
Çünkü onlar da bize puan vermeyecekler. Onlar da bize vermeyecek puan. Biz niye onlara çok puan verelim ki? Bak ama bu güzelmiş.
Onlar ne?
Bu güzel olmuş.
Bu.
Bakayım şöyle bir.
Bu mu?
Ee, fena değil. Ama yine de ben ona bir vereceğim.
Neden?
İşte. <laughs> Onlar da bize vermeyecekler. Biliyorum. Sıradaki geliyor.
Onlar da bize mi bir verecek?
Yani genelde istemiyorlar. Bir veriyorlar. Bakayım bu kaçmış?
Onlara beş ver desem onlar bize versin anne. Ha.
Dört verelim hadi bunu. Beş mi verelim? Beş verelim. Umay beş verdi.
Herkese beş.
Umay çok bol. Bonkör. Bonkör demek yani eli bol demek. Herkese bol bol beş veriyor. Bu da Bülent Ersoy'a benziyor.
<laughs> Evet.
Evet, aynı Bülent Ersoy ama fena değil. Güzel olmuş. Bir bakalım biz mi geliyoruz?
Bu çıksın.
O çıksın bakalım.
Ya nereye çıktı?
Aha, Umay Açina <laughs> geliyor. Çok çirkiniz. <laughs> Şu tipe bak ya.
Yüzümüz değişmiş.
Ay, yüzümüz bile görünmüyor. Aynen şu tipe bak ya. Kimse bize puan vermeyecek. Kesin bize hep, hep herkes bir verecek. Kesin yani.
Evet. Hı hı.
Prenses Fruit Monkey. Ona bakıyoruz. Bu da bak Umay yine beş verdi. Kızım niye beş veriyorsun? bir ver.
Anne.
Pantolonla gelinir mi?
Bak yine beş verdi Umay. Umay bizi bunlar bir verecek hep. Bir verecek, anlamıyorsun.
Anne onlar bize beş versin.
Ha, ama öyle olmuyor işte. Sen onlara beş verince onlar bize bir verecek.
Oluyor oluyor.
Bak bu da ne olmuş? Şey gibi olmuş, kelebek gibi olmuş.
Kelebek. Kelebek.
Allah Allah. Yine ona beş verdi ya. Herkese beş verdi benim kızım. Lara.
Dilara mı Lara?
Ha, adı Lara'ymış bunun. Bak buna da beş verdi.
Anne.
Ama onlar bize bir verecek.
Neden?
Çünkü kim, onlar bizim birinci olmamızı istemeyecekler. Hiç kimsenin birinci olmasını istemeyecekleri için herkese bir verecekler. Sen herkese beş veriyorsun. Sonuçlar geldi.
Kim? Kim?
Bekliyoruz.
Kim biz olalım? Kim? Kim biz olalım?
Dur dur kızım. Ma, biz olduk mu? Hiç olmadık bile baksana.
Ne?
Hiç o birinciliği hak etmiyor bile bu. Çok saçma.
Ben de sıra. Aa, ben de sıra.
Tamam, Umay'a veriyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci oyunu Umay oynayacak. Biz kaçıncı olmuş? Bak en son biz olmuşuz. Bak kimse bize puan vermemiş, gördün mü? Sen herkese beş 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 verdin.
Seç.
En sonuncu olmuşuz. Herkes bize bir vermiş. Ya bundan sonra herkese bir veriyorsun. Nereye gidiyorduk Umay?
Şuraya.
Hadi sen oyna.
Ben oynuyorum arkadaşlar. Anne ara sıra sen de konuş çünkü arkadaşlar seni de istiyor. Değil mi arkadaşlar? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ay, nereye gidiyorduk ya? Ha, burada bekliyoruz. Tamam. Arkadaşlar. Ya. Çok özür dilerim. Buradan. Ya ne diyorum ben? Anne. Gel beraber konuşalım canım annem. Arkadaşlar. Şu kızın adını bilen varsa yorumlara yazın. Şunun da adını bilen varsa yorumlara yazın. Bu hiç kimse değilmiş. Neyse biz bunu bekleyelim. Şurada oturuluyor mu? Yok, oturulmuyormuş. Çay kahve isteyen çay kahve. Çay kahve isteyen çay kahve. Kahvemiz. Çay kahve isteyen yok.
Dur. Bir saniye Umay'cığım, ekranın görüntüsü çok karanlık.
Aa, başladık biz. Tamam.
Dur dur ekranı açayım şöyle.
Anne. Ha, tamam. Arkadaşlar çok pardon. Özür dileriz. Heh. Gidiyorum hızlıca. Şuradan güzel ama güzel bir elbise seçmeliyim. Şu olsun. Şu olsun gel. Tamam.
Çirkin yarış diyor. Çirkin olman gerekiyor galiba.
Yok. Ben kaba olmak istemiyorum. Şunu seçeceğim. Pantolon pantolon ya da üst seçeyim. Üstüm şu olsun. Şu olsun şu. Ha. Tamam. Tamam arkadaşlar. Son ya son elbise seçeceğim. Elbise. Ay, pantolonlar buradaymış. Tamam, şunu seçeceğim. Şunlar ya da.
Oldu. Acilen ay şu üstü çok beğendim. Almak istiyorum. Hı. Tamam. Şimdi saç almaya gitmek istiyorum. Ee, hangi saçı seçeyim? Ee, hangisi hangisi hangisi? Ya topuz istemiyorum. Bak benim değilim çarptı. Şunu istiyorum. Yok bu da olmadı. Ee, durun arkadaşlar. Yok bu olmaz. Şu olur mu? Ya saçım yine bol oldu. Dur topuzu alayım. Topuz ha. Topuz istemiyorum. Aa da alamıyorum. Arkadaşlar yine ben çok güzel olacaktım. Kötü oldum.
Yo, iyi oldu. <laughs> Ama zaten burası çirkin yarış anneciğim. Çirkin olman gerekiyor.
Dur ver ver.
Başka alamıyor musun başka bir şey?
Galiba alamıyorum. Hmm, unuttum. Aa ikisi de çirkin giymiş. Tamam. Son çirkin bir yüz. Çirkin bir yüz seçeceğim. Son olarak arkadaş yok burada değildi. Şunu istiyorum ben. Kesinlikle bunu istiyorum. Bu. Arkadaşlar. Bakayım bu. Heh tamam. Çirkin. Acilen çirkin kıyafet giymeliyim. Çirkin, çirkin, çirkin kıyafet. Yok burada değil. Kıyafetler. Hayır, hayır, hayır.
Hesap dökümü.
Çirkin kıyafetler. Buraya giremiyor mu? Ya. İyi ya, iyi ya. Çirkin bir çıktım.
Tamam, zaten çirkin olmamız gerekiyor.
Ama sen...
Diğerleri de çirkin oldu herhalde. Zaten bak burada yazıyor ki çirkin yarış diyor. Herkesin çirkin olması gerekiyor diyor. Biz de olabildiğince zaten çirkin olduk. Bakayım yüzüne. Aynen, baksana şuna <laughs> kadar çirkin olmuş. Ama kıyafetini değiştirebilir misin?
Yok.
Değişmiyor mu?
Ha değişiyor, değişiyor. Galiba.
Bak olmuyor. Değişmiyor anneciğim. İptal edemiyoruz. Şunlar da değiştirmiyor. Bak ekstra iki şapka takmana izin verir. beş maksimum.
Şapka mı takacağız?
Şapka, peruk hepsi aynı aslında. Ama kıyafetler neredeydi? Bir de kıyafetlere bakalım. Belki verirler.
Anne dur ten rengimizi seçelim. Ten rengi, ten rengi. Benim ten rengim beyaz değil.
Başla.
Yani. Ten rengim birazcık şu galiba. Yok ten rengim şu. Değil de.
Anne benim ten rengim bu mu?
Tüy simsiyah oldun.
<laughs>
<laughs> Korkunç oldun.
Tamam bu olsun. Dur bakayım şunu. Yok. Şusun bence. Bunu seçtim ya da dur şunusunu seçeyim. Yok ya. Onlar herkes giyiyor. Ah başladı. Ha, Halloween'deyiz.
Oo evet.
Halloween.
Halloween konsepti.
Hı hı.
Bakalım. Kim? Bak, herkese bir vereceğiz bu sefer, tamam mı?
İki verelim.
Hayır.
İki.
Acımak yok.
İki.
Ama <laughs> onlar bize bir veriyor.
Anne herkes iki.
Tamam, Umay çok vicdanlısın. Umay iki diyor. iki verelim bakalım.
İki, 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 iki.
Bu kıyafeti değerlendir. iki puan. Baksana şunun tipine, saçlarla. <laughs> Bir de el sallıyor.
<laughs> Erkek kız.
Zıplayarak gidiyor.
Erkek kız kıyafeti giymiş.
Tuhaf. Nala.
Nala.
Buna da iki veriyorum. Başka vermiyorum.
Ne? Bu da zıplayarak gidiyor.
Evet. Umay verme işte puan. Bak hala üçe basmaya çalışıyor arkadaşlar. Hayır Umay. iki ver, bir ver.
Bu sefer ben iki vereyim.
Le, ne? Lenork.
Nano. Aa.
Gözlüğüne bak. <laughs> Şey gözlüğü takmış.
<laughs>
Kayak gözlüğü.
Hı hı. Evet.
Lily Cool.
Lilikon, lilikon.
Bakalım bu, bakayım tipine bunun nasılmış. Şuna bak ya, ne kadar büyük saçı var öyle. Kocaman saç yapmış kendine.
Oyuncu.
En çirkin biz olduk Umay.
Evet, en çirkin. Kesin biz kazanacağız.
Aha geldik vallaha. Ay tipe bak ya, simsiyahız.
<laughs>
<laughs> Bir dans etseydik falan, dans da edemiyoruz.
Şuradan basarsak alır o. Ama gittik.
Gittik. Neyse bakalım. Biri daha geldi.
Adı ne?
Adını kaçırdım. Bir vereceğim.
Anne hayır, ikiydi.
Ya oho. Yine biz kazanamayacağız bence.
Hı hı.
Bakalım. Daha varmış çok. Larişi. Ana şu tipe bak ya. Çok değişik. Joker kıyafeti giymiş.
Hı hı.
Kelebek takmış. Biri daha geldi. Oynama anneciğim. Kıyafeti değerlendir. Bu da normal. Normal işte, böyle şey değil. Çok değişik. Güzel gibi olmuş ama konumuz, konseptimiz güzellik değil.
Bak bekliyorum. Bekliyoruz. Ha, sonuçlar geldi. Acaba kim? Bekliyorum. Aa, bak biz yokuz.
Biz yokuz ama.
Yine yokuz. Yine bizi seçmemiz. Bakayım kaçıncı olmuşuz biz.
Ben bakacağım.
Dur birazdan çıkacak. Şunların tipe bak. Bunların hiç birinci olmaması gerekiyor.
Ne dur u.
Umay yedinci olmuşuz ya.
Ye.
sekiz puan bak. Bize hep bir vermişler. Hep bir vermişler. Sen anlamıyorsun. Bizim de bir <laughs> puan vermemiz gerekiyor. Sen, sen bir türlü anlamadın. Ah, ne oldu işte hiç. Ama en güzel bizdik.